Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz. Kelebek bıçağıyla geçen hafta 100 yapmıştım. Şimdi 200 yapacağım arkadaşlar. Videoyu like yapmayı, abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. 200 yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 30 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 56 57 58 59 60 61 61 62 63 64 65 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99.
9, 100, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 160, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 180, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 180, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 190, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 yaptım. Videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yaparsanız 300 tanesinde yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.
Ya videosu banlamak zorunda mısınız siz?